1 2 3.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir challenge yapacağız. Top sektirmece, bilmem neler de bilmem neler. Size birini göstermek istiyorum. Yanımda kuzenim var. Arkadaşlar güzel bir video çekmeyi planlıyoruz. Gerçekten. Neyse arkadaşlar, o zaman videoya geçeceğiz. İlk önce ben başlıyorum. Kuzenim kameraman. Şöyle dur kuzen. Acaba top nerede?
Fevzi ne yapıyorsun lan?
İki top. Arkadaşlar top sektirmece oynuyoruz.
Fevzi ne alaka bu ya?
Arkadaşlar neden böyle az sektiriyorsun demeyin. Çünkü gerçekten çok zor Hulk maskesiyle. Ondan dolayı 3 hakkımız olacak arkadaşlar.
Tamam.
Normalde gerçekten iyi sektiriyorum ama maalesef son hakkım arkadaşlar. Son hakkımı çok kötü harcadım. En iyi yaptığım 8'di. O zaman ben bunu alıp kuzenime bırakıyorum. Hadi bakalım, ne düşünüyorsun? Kazanabilecek misin?
Biliyorum.
Konuş be. Burada takipçilerim var. Hadi bakalım. Kaç sektireceksin? Bir. Arkadaşlar kuzenim birazcık çok berbat oynuyor. Pardon. Bakın burada kim var? Arkadaşlar lütfen bunun için videoyu beğenin.
Ben
Kuzenim arkadaşlar. Hastalığı var. Lütfen onun için beğenin. Hastalığını tedavi ettireceğim. <laughs> Hadi. Bir. <laughs> Yine bir yaptılar arkadaşlar. <laughs> Çok komik. <laughs> Dört gel.
Bana
Arkadaşlar o zaman ilk round kazanan tabii ki benim. Bu Salah olacak değil ya. <laughs> Ben bekleyeceğim şimdi. Arkadaşlar ikinci oyunumuz göstereyim ben size. Arkadaşlar ikinci oyunumuzu göstereyim. Bakın şimdi buradayız. 10 tane bunu kaç atışta yaparız? Mesela arkadaşlar. Bu arada görmemiz çok zor. O zaman başlayalım. Hadi bakalım. Kerim'den, ay, kuzen yerine. Bir de bir. Kaçta kaç yapacağım arkadaşlar?
Allah.
Acaba 10. 10'da kaç yapacağım? 2'de 2. Arkadaşlar kolay sanmayın. Bunlar daha kolay şeyler. Daha zorlar da gelecek. 3'te 3.
4'te 4. Kerimcan beni de çek.
Bir.
5'te 5. Arkadaşlar gerçekten çok kolay olmaya başladı. Bunlar kolay yerler zaten. Bile bile ilklerde ısınalım diye kolay başlattık.
Altı altı.
Bundan sonra zorlaşacak. 6'da 6.
Altı altı mı?
7'de 7. 8'de 8.
Bu şişi.
Sayılmıyor devrildi.
9'da 9. 10'da 10. Yapış yap.
9'da
Arkadaşlar sayıldı, siz gördünüz. Yorumlara yazın.
arkadaşlar devrildiği için sayılmıyorum.
Arkadaşlar yorumlara yazın, ben sizin için bir daha açacağım. Yorumlara yazın arkadaşlar.
Hayır de.
Arkadaşlar benimkisin bu kuzenin inadı tuttu diyor da ağlıyor. Böyle diyor ki bana ne bana ne ona 9 bana ne diyor.
Arkadaşlar yalan atıyor.
Ondan dolayı ne yapıyoruz arkadaşlar?
10'da 9.
Kerimcan'ı izliyoruz bakalım. 10'da 9 yaptım. Normalde 10'da 10'du da ağlıyor arkadaşlar.
Yok, sen yalan söyle.
Şuna el.
Benim kuzene bak şeref.
Ben kaleyi. Ne yapıyorsun ki oyun?
1'de 1. 1'de 1 arkadaşlar. Hızlı al geriye. Arkadaşlar burada tutacağım. Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar.
2 2 2.
Gerçekten tutmak çok zor.
1 2. 3. 3 gol.
Arkadaşlar ondan dolayı burada tutacağım. Görünmüyor. 3'te 3 yapabilecek mi diye.
Ya o zaman. Tamam. O zaman 2.
4'te 4 arkadaşlar, yer değiştiriyorum görünsün diye. Bekleyin arkadaşlar. Dur bekle. Hadi. 5'te 5.
5 ve 5. 6 oldu.
Arkadaşlar aynı şey oldu ama ben ağlamayacağım.
6 oldu.
Tamam. Ya tam yerine at şerefsizlik.
Ya böyle yapıyordun ya sen de.
Atamadı. 7'de 6 arkadaşlar.
Oo.
8'de 7.
8 7.
9'da 8. Son atışı. 10'a 9 olursa berabere.
Onda 9. Arkadaşlar bu el beraber olduğu için birer birer atmaya karar verdik. Ama bu sefer biraz daha zorlaştıracağız. Normalde bundan sonraki oynayacağımız oyunu birer atışlarla şimdi şey olarak yapacağız. Penaltı atışları gibi arkadaşlar. Al bakalım. Bunu böyle tutacağım. İlk önce bende sıra. Al şunu. Bunu nasıl tutabilirsin? Tutabilir misin? Şunu şöyle yapmam lazım. Arkadaşlar ver bakalım. Burak'ın yardımı var. Arkadaşlar böyle oyunu gösteriyorum. Böyle atacağız. Ama böyle yere düşmeyecek arkadaşlar. Yere düşmeyecek arkadaşlar.
Çok zor.
Ebuş'cum lütfen bağırma. Ama kameraman tutamıyor.
Çok zor oğlum. Durun.
Atıyoruz böyle. Eğer böyle durursa 60 sayılıyoruz ama böyle düşerse atılmamış sayılıyor. Bir atış bir atış yapıyoruz. Onu yukarı doğru kaldırın. Tam duracak. Heh. Attık sayıl. Attım arkadaşlar. Sıra Kerim. Arkadaşlar bu arada size bir tüyo vereyim. Bunları bir de ayakla yapacağız ona göre arkadaşlar. Birazcık zorlanacaklar. Zorlanma olacak. Arkadaşlar atamadı. Bu oyunun galibi kimmiş?
Ama bunlar yamuk tuttu ki, yamuk tuttu, yamuk tuttu, yamuk tuttu. Yamuk tuttu, yamuk tuttu. Bak indirdi bak. Bak indirdi. Şerefsiz abi ben.
Arkadaşlar bile bile böyle gösteriyorum. Bizim yüzümüzü görmenizi şu anlık istemiyoruz. Arkadaşlar Kerimcan, Ebuş ve Burak galiba yanlış tutmuş. Ondan dolayı atışı tekrarlayacağız. Haberiniz olsun. Başlarsınız yamuk tutmayın. Ben yardımcı olacağım birazcık arkadaşlar. Arkadaşlar girdi gördüğünüz gibi. Aynı şeyi yap bakalım. Burak. Aynı şeyi yap. Ver bakayım topu. Ver bana. Aynı şeyi yapın. Kerimcan sen yine de yardımcı ol, tamam mı? Al bakalım. Sen kamerayı tutarken biraz da yardımcı ol arkadaşlara. Yardım edin. Bakın böyle hadi. Arkadaşlar bir atışımı daha yapıyorum. Söylemiştim, yine de söyleyeyim. Bunları ayakla da yapacağız. Daha zorlaştıracağız. Ta, bu kadar. Arkadaşlar, arkadaşlar.
Yedi.
Yine attım.
Yedi.
Verebilirsin. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Konuş birazcık, konuşmak ister misin?
Gerek yok.
Evet arkadaşlar. Atışımız gerçekleşecek.
Sesi bebek.
Güzel. Gördüğünüz gibi attı arkadaşlar. Arkadaşlar, ben size bir tüyo vermiştim, hatırlıyor musunuz? O tüyo şunun için geçerli. Şu anda elle oynuyoruz. Hemen şimdi ayak videosunu da çekip göndereceğiz, haberiniz olsun. Kapat kapat. Şunu şöyle.
Ne yapıyorum ben?
Evet arkadaşlar. Bu oyun birazcık sıktığı için şöyle bir şey yapmaya karar verdik. Böyle atıyoruz ya, yasak. Bu şekilde atmamız lazım.
Hayır de bozuldu bozuldu.
Tamam arkadaşlar, Bir daha yapıyoruz.
Tutamadım.
Şunu düzgün tutar mısınız? Evet arkadaşlar.
Hayır.
Var. Hadi bakalım atıyoruz. Ya ne yapıyorsun Ebuş?
Tamam.
Bile bile.
Oha, nereye?